Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi şöyle bir sabah gezmesine çıktım çocuklarımla. Bunlar paşadan hiç korkmuyorlarmış ama paşa yanlarına gelince put gibi duruyorlar.
Ya bağla şunu.
Heykel oluyor. Hele Beyza heykel oluyor. Heykel. Hadi oğlum.
Ya bağla ya. Bağla sürüyor. Bağla. Ya buradan indirme bağlayacağım. İnşallah.
Hadi Beyza. Sev onu. Sen, sen korkmuyorsun ya ondan.
Hemen ben. Ya bağla ya.
Hadi Muhammed Ali. Sevsene.
Ne diyeceğim ya?
Seveceksin oğlum.
Ben de sevdim.
Gel. Paşa. Gel buraya. Haydi. Hadi Beyza.
Tamam ya, gidiyor.
Şöyle bir manzarayı göstereyim arkadaşlar size. Beyza hiç korkmuyorum diyor arkadaşlar. Paşadan hiç korkmuyorum diyor. Buraya ne güzeller yapmışlar böyle.
Ya bağla şunu ya.
Korkuyor musun?
Hayır tutacağım.
Kork. Tutacağım mı?
Beyza!
Paşa! Ah!
Beyza'ya bak Beyza'ya. Geliyor geliyor. Gelmiyor. Gel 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 gel.
Hiç korkmuyor Beyza, hiç.
Beyza.
Hiç korkmuyorlar, hiç.
Bana gelmiyor.
Rahat, hazır ol. Rahat, hazır ol. Rahat da bekle. Evet arkadaşlar. Paşa askerlik yaptırıyor bunlara. <laughs> Hadi gidelim.
Yapıyor biliyor. Hadi.
Arkadaşlar videonun devamında
Hadi.
size bunların nasıl korkup ağlayıp kaçtıklarını da atacağım.
Sus. Allah Allah. Hadi. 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 Hadi Başak. Hadi. Hadi.
Hadi paşa. Hadi.
<laughs>
Bırak bırak. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Sercan abi ne yapıyorsun çocuğu?
Vallahi baban yaptı. Vallahi baban yaptı. Abi köpek bak. Abi köpeğim yaptı. Ne yaptın ya? Topları lan. Paşa al al al. Gel.
Korku adamı neler yaptırıyor arkadaşlar, görüyorsunuz.
Ya.
Hadi paşa atla.
Ya ya.
Hadi.
Korku adamı neler yaptırıyor.
Hadi paşa.
Çefe
Gel gel gel.
<laughs>
Ne?
<laughs> Nereye gitti lan?
Paça getirmedin. Gider oradan o gider. Oradan gelir.